Dünya gezegeni, evrende küçük bir noktadan ibaret. Ancak diğer gezegenlerden bir farkı var. Dünya, cennetten kovulan Hazreti Adem'le Hazreti Havva'nın misafirhanesi. İlk misafirlerin çocukları tüm yeryüzüne yayıldı. Betondan evler ve devasa şehirler inşa ettiler. Büyük afetler ve büyük savaşlar yaşadılar. Bu misafirhanenin her bir köşesinde hala birbirinden farklı hayatlar yaşanıyor. Yaşam ilk günden beri sürekli değişiyor. Ancak değişmeyen ve önemini yitirmeyen bir şey var. Aile olmak. Dünya henüz emperyalizmle tanışmamış, turist ve turizm gibi kavramlar icat edilmemişken, Batı'nın işgal ve sömürü çağı başlamadan çok önce bu küçük adada sultanlıklar hüküm sürerdi. Daha sonra ada İngiliz işgaline uğrayacak, uzun çabalar sonunda bağımsızlığını kazanacak ve bir süre sonra da Tanzanya ile birleşerek Zanzibar adını alacaktı. Zanzibar, şimdilerde dünyanın dikkat çeken turistik mekanlarından biri. Uçsuz bucaksız turkuaz sahilleri her yıl binlerce turist ağırlıyor. İlk başlarda yerli halk turizmin adaya zenginlik getireceğini düşünmüştü. Çok geçmeden öyle olmadığını anladılar. Artık turizmin sebep olduğu ahlaki yozlaşmayla uğraşmak zorundaydılar.
Bu problemin üstesinden gelmeye çalışan, kendini vatanına borçlu görenlerden biri de 25 yaşındaki Cuma. Cuma hem çalışıyor hem de medresede gönüllü hocalık yapıyor. Çalışmadığı zamanlarda vaktini bölgenin çocuklarıyla geçiriyor.
Wanafunzi mnatakiwa kwamba kuishi katika maisha ya Kiislamu. Isitoshe, muko katika kijiji cha Kiislamu. Isitoshe, muna uhuru
Hali ya sasa imekuwa tofauti kabisa na utotoni mwangu.
dini ya Kiislamu. Al-Iman, kuamini, kumwamini Allah kwa mambo ya
Tangu kuumbwa kwa Zanzibar, kila kitu kimeharibika.
ndani, na ihsani ni kuwa mwema
Hapo mwanzo watu walidhania kuwa utalii huleta utajiri katika kisiwa chetu.
ndani na imani, wema ambao kwamba unaotakiwa hapa ni ule tukiwapata wageni tutakuwa hatufanyi kinyume na kile
Baada ya muda kupita, hawakuona kile walichofikiria.
ukikuwa
Kwa sababu yao desturi zetu zikaharibika na tamaduni zetu zikapotea. Kwa sasa tunafanya kila tuwezalo kukomesha athari zao.
İdeallerin, değerlerin ve çocuk cıvıltılarının arasından kimsenin görmediği uzaklara bir yol olduğunu kim bilebilir? Sakince oturup geleceği hayal eden birinin aklından neler geçer? Mahallenin hemen dışına, gürültünün uzağına, buraya onu çeken şey nedir? Cuma'nın hayalleri sınırsız olsa da yakında gerçekleşecek şeyi bekliyor. Arada sırada buraya gelip geçmişi ve geleceği düşünüyor. Günler geçip giderken yapabileceği tek şey sabırla mücadele etmek.
Cuma'nın yaşadığı bu adanın yerlileri yoksul Müslümanlar. Ancak dünyanın her yerinden, her dinden ve milletten binlerce turist adayı ziyaret ediyor. Yine de turkuaz kumsallar için gelip paralarını lüks otellerin restoranlarında harcayan turistleri halkın yaşadığı sokaklarda görmek pek mümkün değil. Elektriğin yetersiz, suyun kuyulardan elde edildiği dar sokaklarla oteller arasında hem psikolojik hem de fiziksel bir set var.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, karibu.
Mikate hapo?
Yapo.
Nataka mitatu. Salamu alaikum.
Karibu.
Yerli halk turizmin getirilerinden faydalanamıyor olsa da sorunlarıyla yüzleşmek zorunda. Yoksulluğun tüm zorluklarına rağmen mutlu yaşayan ada halkının en büyük şikayeti inançlarına ve değerlerine saygı duymayan turistler. Üstelik onlar çok uzaklardan gelip kalın ve yüksek duvarlar inşa ettiler.
Salamu alaikum. Habari? Kwema? Safi.
Cuma balığa çıkmadığı zamanlarda bu balıkçı kulübesinde oturup ağları tamir ediyor. Ağların bir kısmı denizdeyken diğerlerinin tamir edilmesi gerek. Tuzaklar ancak sağlam olursa güçlü orkinosları yakalayabilir.
Cuma sürekli aynı şeyi düşünüyor. Zihnini meşgul eden, hayallerini süsleyen şeyin gerçekleşmesi ise şu an tamir ettiği ağlara bağlı. Ve bu ağlarla yakalanacak balıkların bolluğuna. Balıkçıların kaldığı bu eski kulübe, bölgenin en lüks otelinin komşusu. Ama iki dünya arasında kalın ve yüksek duvarlar var. Lüksün ve ihtişamın hemen arkasındaysa yoksul sokaklar başlıyor. Zanzibar'da bir gün daha bitiyor.
Wede.
Zanzibar'da yeni bir sabah. Cuma ve arkadaşları balığa çıkıyor. Sabahın erken saatlerinde eşyalar hazırlanıp tekneye yükleniyor. Her şeyin eksiksiz olması çok önemli. Daha önce kurmuş oldukları tuzaklara doğru yolculuk yapan balıkçıların her biri aynı şeyi. Bugün ne kadar balık tutacaklarını merak ediyor. Çünkü yeterli balıkla dönemezlerse alacakları ücretin kesileceğini biliyorlar. Balıkçılık sektöründeki yöntemler ve her yıl devasa gemilerle yakalanan milyonlarca balık denizlerdeki verimi düşürdü. Balık sayısı giderek azalıyor. Kısıtlı imkanlarla çalışan yerli balıkçılarsa artık daha açıklarda ve daha tehlikeli yöntemlerle avlanmak zorundalar.
Da, hapa kwetu kazi ya uvuvi ni ngumu, na njia tunazotumia katika uvuvi ni ngumu na ni hatarishi, lakini hatuna kazi nyingine ya kufanya, inatulazimu tujishughulishe na uvuvi.
Balıkçılar tuzak kurdukları bölgeye nihayet ulaştılar.
Ekipmanları yetersiz, oksijen tüpleri yok. Atalarından öğrendikleri gibi yapacaklar. Nefeslerini tutup derinlere dalacaklar. Ancak aletsiz yaptıkları bu dalışlarda her an vurgun yiyebilirler. Güçlü akıntının peşine takılıp bu keyifli yolu kullanan balıkları bir sürpriz bekliyor. Yüksekliği 10, genişliği 30 metreyi bulan devasa ağlar. Önceden gerilmiş ağlar, saatte 100 kilometre hıza ulaşabilen orkinosların geçiş yolunu kapatmış durumda. Düşmanlarından kaçarken ya da avlarına saldırırken avantaj olan hızları balıkların sonu oluyor. Tuzaklar orkinosları gafile alıyor. Herkes sudayken birinin teknede beklemesi gerek. Balıkçıların yapması gerekense nefeslerini tutabildikleri kadar suda durmak ve yakalanan balıkları bulmak. Bu işi yapabilmek için 10 metreye kadar dalmayı göze almak gerekiyor. Çocukluğundan beri suyun içinde olan yerliler için bile bu görev çok riskli. Yaralanmalar ve ölümler bu tür avlarda sık yaşansa da bölge balıkçılarının başka bir seçeneği yok. Aileleri için çalışmak zorundalar. Gitmeden önce halletmeleri gereken bir şey daha var. Güçlü akıntıya ve hırsızlara karşı ağlarının güvenliğini sağlamak. Şimdilik işleri bitmiş görünüyor. Yakalanan balıklar tazeliğini kaybetmeden karaya ulaştırılmalı. Talih, başka yolculuklarda, başka avlarda küçük sürprizler yapabilir. Bazen beklemedikleri kadar çok ürün alabilirler. Bugünse ancak geçimlerini sağlayacak kadar balık tutabildiler. Bu, Cuma için büyük bir sorun.
Kwa kuwa sina boti, inanibidi nijichanganye na wenzangu. Mara nyingi samaki wanakuwa si wa kutosha. Nashindwa kupeleka chakula cha kutosha nyumbani kila siku. Lakini leo ni bahati yangu, alhamdulillah.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullah.
Habari za sasa?
Nzuri, salama.
Salama kwema.
Kwema.
Tayari samaki hawa.
Haya.
Gün biterken sokaklar sakinleşti. Kendi evinin kapısını çalmayı bekleyen genç içinse bir gün daha geride kaldı.
Miaka ya zamani ilikuwa hakuna hospitali, lakini sasa zipo,
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Habari za kazini Sheikh?
isipokuwa madaktari wameshindwa kuwatibu maradhi yao.
Kazi zinaendaje?
Baadhi yao wanakimbilia kwangu na mimi nawatibu kutumia tiba za asili.
Samaki wamepatikana. Kwa hiyo usijali, leo umekosa, umepata kidogo, siku nyingine Allah atakupa zaidi. Vizuri tu. Samaki imepata kidogo.
Juma ni mdogo wangu
Samaki tumepata riziki tu leo kijani mpaka tukamaliza.
na ninajitahidi kumsaidia katika kutimiza ndoto zake,
Inshallah
Muombe Allah.
lea, lakini lina
na yeye anajitahidi katika hilo.
Sawa, inshallah. Hayo ni mitihani ya Allah subhanahu
Kazi anazozifanya ni ngumu na zinamchosha sana.
Muombe Allah subhanahu wa ta'ala, anaweza akajalia na lile jambo linakuwa, yani kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kun fayakun wa innama amruhu idha arada shay'an an yakuna lahu.
Cuma hayallerine ulaşmak için bazen kendini fazla zorluyor.
Basi inshallah Mungu atatupa
Zorlu koşullar geleneksel avcıların sakatlanmasıyla sonuçlanıyor.
basi chakula tayari kimeshaiva, inshallah tangulia na mimi nakula.
Zanzibarlı balıkçılar için hayat hep zor geçiyor. Kendi tuttukları balıklar pahalı olduğu için otellere ve lokantalara gitmiştir. Yoksul halkın sofrasını ise pirinç ve daha küçük balıklar şenlendirir. Yoklukta bile sofrayı lezzetli hale getirmek maharet gerektirir. Buradaki evlerin çoğunda aynı manzarayı görmek mümkündür. Birkaç parça eşyadan fazlası yoktur. Gazlı ocaklar, elektrikli fırınlar olmasa da yemek yapmak için illaki bir yol bulunur.
Mkazi wa Baharesa.
Akşamın karanlığı aileyi sofraya davet eden bir çağrıdır.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bin yıllardır bu çağrı belli belirsiz bir dürtüyle insanları evine götürür.
Tumechelewa kwa
Bu ev bazılarına eksik veya yaşanılamaz gelebilir.
Allah ni mkubwa, Allah ana sifa, Allah ana jeshi zake.
Bu sofra bazılarına yeterli görünmeyebilir.
Allah ndio alioumba mito yote, Allah ndio alioumba bahari,
Peki huzurla dolu bir evin noksan olduğunu kim iddia edebilir?
Allah ameumba kila kitu. Bahari ile ile ilipopewa uwezo na Allah subhanahu wa ta'ala imzamishe Firaun mali 93 milioni, lakini ukiangalia hakuna
Yıldızların altında yenen yemekler her şeye rağmen lezzetlidir.
zote zimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tulikuwa mkono wa kulia
Ve ailenin bir sofra etrafında buluşması her şeye rağmen güzeldir.
sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Uzun yıllardır abisiyle birlikte yaşayan Cuma artık vaktini doldurduğunu düşünüyor. Hayat, Cuma'yı gün be gün beklediği şeye yaklaştırıyor. Gelecekteki o günün hayaliyle bir uykuya daha dalacak. Belki de yarın güzel bir gün olacak. Cuma, talebelerine sadece Zanzibar'ı, gelecekte onları bekleyenleri ve ne yapmaları gerektiğini anlatmıyor. Çoğu zaman onların keyifli vakit geçirebilmesi için elinden geleni yapıyor. Geçmişleri çalınan, varı yoğu ellerinden alınan kıtanın masum çocukları küçük şeylerle bile mutlu olabiliyor. Ve bugün Cuma da çocuklar kadar keyifli. Elbette bunun bir sebebi var. Bugün önemli bir gün. Cuma, uzun zamandır beklediği ve hayalini kurduğu şeye nihayet kavuşacak.
Aylardır biriktirdiği paralarla aldığı tuğlalar artık temel atmak için yeterli. Kendi evini yapma ve aile kurma hayali sonunda gerçek oluyor. Ancak bu daha başlangıç. Eğer işler yolunda giderse, balıktan kazandığı parayla alacağı tuğlalar, duvarların her gün yükselmesini sağlayacak. Evin tamamlanmasıysa aylar sürebilir. Bundan sonra Cuma'yı nasıl bir hayatın beklediğini kim bilebilir? Zanzibar'da gün doğarken Cuma her zamanki gibi balığa çıkıyor. Artık her yolculuk daha heyecanlı, daha önemli. Her başarılı av, Cuma'yı hayallerine bir adım daha yaklaştıracak. Zanzibar denizlerinde uzun ve yorucu günler geçecek. Bu topraklarda sabırla mücadele edenlerin umudu hiç bitmeyecek. Bu, kendi kültürü, kendi hayalleri ve vatanı için çalışan Zanzibarlı bir gencin hikayesi. Bu, her şeye rağmen elinden geleni yapanların hikayesi.